Burada smart tuşu aşağı yukarı sağ sol ve OK. Bütün işlemleri buradan yapıyoruz. Şimdi mouse'u ayarlara getirdik. Evet, bundan sonra tüm ayarlar.
Ama
Tüm ayarlardan sonra genel dedik. Buradan sistem ayarları. Evet, buradan başlangıç ayarlarına geri dön dedik. Evet. Hepsini sıfırla dedik. Bunu neden yaptık? Belki şey yapmışsınızdır. E, bilmeyerek kurcalamışsınız. Ayarlar bozulmuştur. Dayıcık ayarları bozulmuştur. Uydu frekansını silmiş olabilirsiniz. Onun için en mantıklı olanı sıfırlamak. Burada bir menü gelecek. Tamam deyin.
Abi.
Evet, burada OK dedik.
İsim soyisim?
Evet.
İsmail Cartı.
Ya aha.
Aha.
İsmail
Hele fotoğrafı düşünüyor.
Televizyon.
Cartı. C A R T
Evet, buradan dil seçimi yapıyorsunuz.
Aha. Köy mahalle.
Kazanbey Köyü.
Emre Mücahit'e sor günü.
Hadi görüşürüz.
Ama şirketi ama karakola manadi.
Ha, telefon numarası.
beş yüz elli iki altı yüz sekiz yirmi bir
İleri. Burada e, Wi-Fi'leri buldu. İstediğiniz zaman eğer şifre evde, evinizde modem varsa OK diyorsunuz.
Garantiye
Buradan şifreye giriyorsunuz. Bağlan, enter dediğinizde zaten bağlanıyor. Ben geri çıkacağım. Yapmayacağım bunu, hızlı olsun işimiz diye. Evet, burayı atla dedik. Tamam, atla dedik. Evet, ileri dedik. Buradan e, ben dahi sadece dahili uyduyu kullandığım için sadece dahili alıcı dedim. İleri dedim. Evet, stand duvar, biz duvarı seçtik. Örneğin sehpayı da seçebilirsiniz. Burada zaten bunları işaretlemiyorsunuz. Uydu işaretli. İleri dedik. Şimdi burada önemli olan e, eğer merkez sistem kullanıyorsanız TürkSat'ın içine gir, e, girmeniz lazım. Bak, daha kapalı diyor. Ha pardon, oradan giriş yapmıyor bu model. Buradan yapıyormuş. Sonra buradan ileri dedik. Buradan Daize'yi seçiyoruz. A yapıyoruz. Sinyal geldi. Tabi bizim merkez sistem olduğu için olmadığı için direkt geldi de sizinki merkez sistemse gelmez. Tamamladı dedik. Buradan geri çıktık. Evet. Bir daha pardon. Buradan ileri diyoruz. Evet. Burada TürkSat işaretli, bir de e, şifreli kanalları atla işaretli. İleri diyoruz. Uydu aramaya başladı. Eğer kanalınızda bir problem yoksa, sinyal kalitesiniz yüksekse e, bütün kanallar sırasıyla gelecektir. Mute yapalım. Tamam. Ayarlar dedik. Evet. Buradan tüm ayarlar. Kanal taşıma nasıl yapılır onu yapacağız. Genel dedik. Evet. E, kanallar dedik. Kanal yöneticisi dedik.
Kanalları, tüm kanalları düzenle dedik. Evet, şimdi buradan e, evet mouse'un orta mouse tuşuyla mouse bunun üzerindeyken çeviriyoruz. İstediğimiz kanalı seçeceğiz. Show Türk'ü seçtik mesela. Örneğin geleceğiz buraya.
Fox saate bastı.
Nerede geçti mi onlar? Yok.
Yok yok.
Tamam. Önemli. H D kanalları seçin. Ee, H D'ler seçili olduğu zaman görüntü kalitesi daha yüksek olduğu için onları öne taşırsın. Hangi?
Yok geç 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 geç.
Yok. Evet. Yok mu güzel kanal? Yok mu izleyeceğimiz kanallar?
Gel gel.
Kanalda geçti.
Yok H D'sini seçecek.
H D'sini seçeceğiz. Ha, Star H D'yi bulduk. İşaretledik. Evet, burada
Nereye gitmiş?
saklanmışlar abicim.
A T V.
Evet, A T V H D dedik. A Haber H D dedik.
Spor. Ne çıkacak?
Evet, sıfır kim izleyecek?
Yok adam izliyor. Bunu da seçecek.
Tamam, işaretledik. Evet, Kanal yedi H D dedik. Ülke H D dedik. Şimdi Show, Show dedik. Show Türk'ü ne diye aldık ki? Haber Global dedik.
Türktür diye aldı.
Şimdi bu kadar seçtik. Ee, buradan bakın sarı taşı. Üstüne geldik. Taşıya okey dedik. Burada burada durmuşuz. Bakın mouse'un orta tuşuyla yukarı gideceğiz. Şimdi yüz, yüz kırk yedidedir. Okey dersem bütün kanalları yüz kırk yediye taşır. Onun için buradan yukarı çıkacağız. Mouse'un orta tuşuyla gideceğiz en yukarıya. bir. Evet. ikiden sonra okey dedik. İşaretlediğimiz bütün kanallar ikiden sonra aşağı indi.
Fox'u da taşı.
Bir daha bir daha da taşıyacağız. Devam edeceğiz çünkü ben daha bitirmedim. Onu sadece bunu size tarif etmek için yaptım. Evet, buraya kadar izlediyseniz inşallah kanal işinize yaramıştır. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.